Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Alperen Çoker. Ee, uzun bir aradan sonra e, tekrardan Knight Online'a başlama kararı aldım ve bunu sizlere sunmak istedim. Sıfırdan bir seri olacak bu. Bu aralar böyle YouTube'da falan çok fazla görebilirsiniz sıfırdan serisini. Ben de başlayacaktım dedim. İşte YouTube'da da videomuz olsun. Birkaç şeye ulaş, insana ulaşalım. Belki sizlerden gelenler olur. Ve onlarla beraber devam ederiz yolumuza. Her zaman herkese kapımız açık. Dediğim gibi sıfırdan bir seri olacak arkadaşlar. Ee, tek artımız D C Pre olacak. Onun dışında herhangi dışarıdan bir e, şey al, almayacağız. Destek falan almayacağız ya da para yatırımı olmayacak. Size de şöyle göstereyim. Şu yani bu zaten e, Golden Pickaxe almıyoruz. Çünkü çok, çok da bir işimize yaramayacak ama belki sıfırdan, sıfırdan serisinde belki işe yarayabilir. Ya çünkü ne bileyim ben arkada video editlerken belki koyarım falan filan ama yani daha çok videoda oynamayı tercih ediyorum ki zaten sürekli videoda oynayacağım. Belki yayın falan açarız. E, yayında da oynarız. Tabii bu sizin kararınıza bağlı, sizin düşüncenize bağlı. Arkadaşlar e, bu arada şeyde Power Up Store'da üç yüz kişimiz mevcut. Yani bunu yani bilmiyorum ne alsam diye şu an, çünkü belki sizden gelen yorumlar içerisinde bir şey düşünebiliriz. Yani ne bileyim Geniye al dersiniz, işte Geniye ile şeye sal, X P'ye sal falan filan yap. Bunlarla şu anda şunları mevcut da üç yüz keşimiz mevcut arkadaşlar. Şunları gidelim bir bankamıza koyalım. O yalnız var ya, Pandora da bayağı büyükmüş ya. Ben yaklaşık bir senedir oynamıyorum galiba. Onun dışında full full oynuyordum. Şimdi inşallah tekrardan bakalım başarabilirsek tek oynamayı. Bu arada bayağı unutmuşum oyunu ya. Bayağı unutmuşum derken değişen çok fazla şey olduğunu biliyorum. Çok fazla şey gelmiş. Arkadaşlar ben, ben bir level kasayım. En azından bir on on beş level olalım. Bu arada görev almadık. E dediğim gibi ben bir level kasayım arkadaşlar. on on beş level olalım. Sonra sizle tekrardan görüşelim. Şöyle arkadaşlar bayağı bir kastık. sekiz sekiz dokuz level oldum. Ya yedi tane de elma kaldı. Şimdi şu yani biraz da size göstereyim dedim. Öyle video hepten boş kalmasın diye siz, siz de görün ne yaptım falan. Hem sohbet sohbet etmiş oluruz. Şurada bir tane arkadaş makro herhalde. Makroyu bırakmış. Şey gitmiş ama şu an e, hala açık aynen. Görev var dedim, bir cevap vermedi. Burada var ya beş on dakika uğraştım en az ya şey yapmaya. Şurayı da keselim gidelim ya. Bak cayır cayır elma atıyor burası. Elma çünkü bayağı lazım olacak ya şeyde şeyde Folk'ta falan. Oyunu özlemişim ya. Yalan yalan yok, oyunu özlemişim. Ya oradaki üç yüz kişi belki bırakırım arkadaşlar. Birazcık farm yaparak belki kendimize şey alabiliriz. Ee, e, peri alabiliriz. İşte farm yaparız, ne bileyim kaç şey lazım, kaç em lazımsa artık.
İşte onu farm yaparız. Sonra gideriz S G B satarız abi. Şu büyüyü çok zor keseriz ya. Bu da buraya bırakmış. En azından bunu Jenny ile bırakmış. Bu nasıl olacak ya? Aha. Tek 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 atıyorum. Valla sandığım kadar da zor olmadı arkadaşlar ya. Herhalde bir on bir on iki level oldu herhalde. Yok, iki tane görev varmış ya. Yani on bir olduk. İki tane daha görev verdi bize. yetmişe yetmişe kadar falan görev yaparız. Sonra birazcık farm'a duruluruz. Gideyim şu skill'leri açayım. Bu arkadaş bakayım. Belki gelir partimize. Ne diyor bu ya? Aktif misin falan. Çok değişik insanlar var şu Knight Online aleminde ya. Yani Kekon Warrior nasıl yapacağız ki? Daha görev var dostum. <laughs> Şey atsa ya Keko Ring bir tane. Ya int bonus ona gitseydi keşke. Şu görev verelim gelelim ya. Yoksa yapacak bir şey yok yani burada pek fazla. Çünkü adamlar Jenny'e koymuş oraya. Bakalım belki kaptana çok fazla tek atamıyor. Aha. Bir tane çıktı ama. Onu da o aldı ya. Onlara tek atıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık zorlanacağız. Ya belki Pandora bir, Pandora iki de boştur da. Boşa şey yapmak, vakit kaybı yapmak istemiyorum. Arkadaşlar ben şöyle bile şeyleri, görevleri yapayım. En azından folk tarafına geçeyim. Sonra görüşelim, olur mu? Böyle arkadaşlar Gent Bulcan görevini yapıyorduk. Ee, demin tanıştığımız arkadaş işte sıfırdan serisini çekiyorsun falan dedi. Ben de aynen reisi falan dedim. Bayağı tanıştık. İşte bizi takip etti. Ona da sağ olasın. Teşekkür etmek için videoyu açtım. Haberiniz olsun. Sağ olasın reisim buradan. Şimdi arkadaşlar yirmi bir level oldum. yirmi iki olacağım şimdi. yirmi iki de olduk. Şimdi G-Polon görevimiz var. Onu yapacağız. Sonra muhtemelen yirmi iki olacağız. Kaç veriyor? elli, elli milyon, elli k veriyor. <laughs> Ne elli milyon? Aynen level atlıyoruz. Bunlar var ya ölmüyor ya. Glomik ve Orchwater var. Şunları keselim arkadaşlar. Yani bir yaklaşık şöyle diyeyim, lüfere geçecek kadar bir levelimiz olsun. Şunu da seksen yapayım. Ben sonra tekrardan video açayım abi. Arkadaşlar Lugor'daydım. Elma kasıyordum. Artı yedi spear attı bir tane. Atarız bunu abi, iyi oldu, güzel oldu. Kaç para bilmiyorum ama gene bir üç yüz dört yüz kası vardır. Bunu da bir göstermek istedim. Devam. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Levelimiz otuz dokuz level olduk. kırka doğru koşuyoruz abi. Yani bir ne bileyim böyle pazara bakayım dedim. M P rektir falandır filandır. Bize ne kadar para lazım olacak. Bir de bende şunlar var ya, bunları satsam mı diye düşünüyorum ya. Onu da yüz yetmiş K'dan mı alıyorlar ya? yüz elli bir. Oo, bayağı düştü fiyat bak. En baba yüz yetmiş K'dan alıyorlar galiba. Daha yüksek yok mu ya? Şimdi gidelim şu şeyi alalım abi bankadan. Şu megiçleri yani mecbur satalım bir elimize, çünkü M P R alalım yapalım. Kaç M gelecek? beş M yüz K.
Ee, ne ol confirm diyemiyoruz mu? Bu sahne geçince mi? Uuu, bu da değişmiş. Ya bu arkadaş da varmış aslında. Demin görmedik ama e, bize kırk dört atak değil. Bize bir şey elli, elli bir mi elli dört atak mı ne lazım? Onu bulamazsam bunu bir M'ye çekerim belki ya. Şu an için M P R bulamadım arkadaşlar. Onu da pek almayı düşünmüyorum. Üstümüzdeki beş M ile şu anlık kalalım. Belki ne bileyim yarın buluruz veya başka bir gün buluruz. Ya şu kağıdı daha sonra bozduracağım, haberiniz olsun. Tekrardan bir şeye geç, lüfere falan geçeyim, orada görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şöyle lüfere geldim. Şimdi görevleri yapacağız. Ee, şu arkadaşla tekrardan şey yap-, bu ne lan? Şey herhalde. Ne bu? Vurunca ölmez herhalde. Ha, tamam, o bizlik bir şey değil. Görevleri falan yapacağız. Şöyle sizle beraber yapalım hatta. Buraları böyle hızlandırma olarak size göstereyim arkadaşlar dilerseniz.
Böyle arkadaşlar tekrardan bir araya girmek istedim. Çok fazla da öyle şey yapmayayım, hızlan, yani hızlandırmayayım diye. Levelimiz kırk beş oldu. Şimdi kon görevini yapıyoruz. Bayağı bir şey yaptım. Nasıl tek döneceğim ben bilmiyorum ama dur. Şunu şöyle yaparsak dönerim herhalde. Vallahi özlemişim ya oyunu oynamayı. Seviyorum yani. Ben, ben çok küçükken başladım. Zaten yaşım da küçük hala. Ha, yaşım on dokuz. Yani gene aynen sekiz dokuz senedir oynuyormuşum. Yani inşallah bu videoyla sizlere bir şey yapmış olurum yani. Başlamanıza yardımcı olmuş olurum inşallah. Tekrardan başlarsınız, hep beraber tekrardan oynarız inşallah. Şöyle diyeyim, pazarcı olarak gelecek arkadaş varsa hiç gelmesin. Pazarda yani pazar koymaya, e, şey yok. Yer yok. Yani bayağı iyi bir şey bu aslında. Ben Destan'da oynadım işte. Destan diyordum nasıl bu kadar falan filan. Destan dışında da hiç şöyle serverda oynamadım. İşte. Bir Felix'te oynamıştım. O da bir ay sürdü sürmedi. En sonunda buraya geldik bir sene sonra işte. Şöyle bir görevleri falan yapmaya devam edelim arkadaşlar biz. Buna göre ben şey falan yapayım. Duracak mıyız kalacak mıyız ona göre şey yapalım. Sizi de haberdar edeyim. Arkadaşlar bu bölümümüzün e, burada sonuna gelelim. E, level'ımız kırk altıya ulaştı. Yani benim için yorucu oldu çünkü uzun zaman sonra Knight Online oynayıp e, görev yapmaya başlamak ve hiç sıfır itemsiz bir şekilde sadece D C Premium bile bunları yapmak şahsen beni yordu. Bu bölümlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Umarım e, videoyu, videoyu beğenmişsinizdir. Bu benim ilk videom olduğu için bu şeyle alakalı. Yani daha önceden vardı ama daha öncekiler P K ile alakalı. Dediğim gibi bu videoluk sonumuza gelelim. Sonraki videoda hem sizin dileklerinizi de e, yorumlarınızı dikkate alarak ve şunu da unutmayın arkadaşlar, şu söylediğim gibi üç yüz keşimiz var. Bu üç yüz keşi ne yapalım? Geniye mi alalım? Geniye mi alalım? Yani yoksa dediğim gibi birazcık para kasıp veya Trina'yı bozup e, peri falan mı alalım?
Onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin. Like atmayı unutmayın.